Bize öncelikle kendinizi tanıtır mısınız muhtarım?
Adım Seçkin Yıldırım. Doğma büyüme Yalova Kazımiye Köyü doğumluyum. 53 yaşındayım. Ortaokuldan terkim. Tarımla uğraşmaktayım. Böyle.
Evli misiniz?
Evliyim. İki tane oğlum var. Biri 23 yaşında, biri 24 yaşında iki tane oğlum var. Hayvanlarım var, seralarım var. Tarımda aklınıza ne gelebiliyorsa bütün sektörle uğraşıyorum.
Bize mahallenizin vatandaş portföyünü anlatır mısınız? Kimler kimler var? Vatandaşlarınızın işte eğitim durumları, göç alan bir yer mi?
Şu anda göç alan bir yer. Eğitim durumu iyi. Yani bugün en şey olan lise mezunu, birçok üniversite mezunu genç kardeşlerimiz var.
Vatandaş portföyü nasıl? Yani kimler genellikle burada oturuyorlar?
Mesela İzmit'te göçmenler var, Giresunlar var, hani muhacirler var.
Kazımiye Köyü'nde.
Şimdi şu andaki TOKİ'lere kadar kimin geleceğini bilmiyorum.
Bizde.
Ama şu anda çoğunluk macir, manav. Karadenizli var bir 15-20 hane.
Peki haneden bahsetmişken mahallenizin nüfusu kaç ve yüzde kaçını tanıyorsunuz?
Mahallemizin nüfusu kaçtı? Hemen hemen 1049 nüfus. Hemen hemen 1000 kişiyi tanırım.
Peki bu kentsel dönüşümle bağlantılı olarak şimdi TOKİ'ler de yapılmış. Kentsel dönüşüm riskli binalar köyünüzde var mı?
Yok.
Bu TOKİ'ler ne zaman yapıldı buraya?
İlk TOKİ'ler burayı 2023'teyiz. Hemen hemen 2005-2000 yıllarında oldu. Depremden hemen sonra oldu. Marmara depreminden.
Peki buraya göç alan bölge olduğunu söylediniz. Hatta normal mahalleye döneceğinizi söylediniz. Bununla bağlantılı köylü ne düşünüyor?
Şimdi köyün bir kısmı mahalle olalım diyor, bir kısmı köy olarak kalalım diyor. Mahalle olursak büyük bir mahalle olacağız. Hakikaten çok büyük mahalle olacağız. Herhalde nüfusumuz bir 10 bini falan bulur. Ama köy olarak kalırsak sadece bu taraf, hani TOKİ'ler de şeye gidecek, mahalle olarak gidecek. Burası kalırsa 500 nüfuslu bir köy olarak kalma imkanımız da var.
Mahalle ve köy birbirinden ayrılacak mı yani?
Yani tabii ayrılır. Öyle olursa ayrılır. Şimdi
Bölgesel olarak nasıl olacak? Bu farkı bana anlatır mısınız?
orası Kazımiye Köyü TOKİ Mahallesi olur. Burası Kazımiye Köyü olur. Aynı Paşaköy gibi. Soğucak Paşaköy gibi.
Peki bölgenizdeki şimdi çevreden biraz ilden biraz uzak, merkezden uzak olduğundan kaynaklı ulaşımı nasıl sağlıyorsunuz? Ulaşımından sıkıntı yaşıyor musunuz?
Hiçbir sıkıntımız yok. Bizim 5 dakikada bir minibüsümüz var burada şehre. Sabahları 3 dakikada bir, saat 11'den sonra 6-7 dakikada bir, akşam saat 12'ye kadar. Hiçbir sıkıntımız yok. Ondan yana her türlü belediyemize saygılıyız.
Genellikle mahallenizi kimler tercih ediyor kiracı bazında?
Valla genellikle memur kısmı, köy hayatı yaşamak isteyen, şehir hayatından bıkmış insanlar.
Bölgenizin eksikleri neler? Bölgenizde eksikler var mı?
Bölgemizdeki eksikler bana göre altyapı.
Neler bu altyapı sorunları anlatabilir misiniz? Biraz daha açın.
Yolların genişlemesi lazım. Şimdi altyapı, kanalizasyon, su bunların ileriye dönük olması lazım. Bugün kaldırıyor ama yarın kaldırmayacak. Yağmur suyu kanallarının bir an önce temizlenmesi lazım. Atık yağmur suyu kanallarının. Şu anda öyle bir şey yok buralarda. Çünkü her taraf betonlaştığı zaman şu anki mevcut kanallar suyu almayacak. Bana göre bir yerleşim bölgesinde ilk önce altyapı önemlidir. Benim için bu yol ve altyapı.
Yol ve altyapı sıkıntınız var yani köyünüzde.
Evet.
Peki bölgenizdeki güvenlik durumu ne boyutta? Güvenli bir bölge mi?
Evet, gayet güvenli, herhangi bir problem yok.
Bölgenizde Darülharpçılar var mı çocuklarını okula göndermeyenler?
Yok. Bizim burada öyle bir şey yoktur. Belki ama onlar da bizim köyde değildir. Elmalıköy nüfusundadır. Bizde sınır olduğu için bu şeyler vardır. Cemaatçiler falan var. Onlar yollamıyor.
Peki müdürlükler size geliyorlar mı herhangi bir? İşte bu çocuk okula gelmiyor.
Geliyor.
Gidip görüşüyor musunuz? Peki vatandaş ne diye açıklama yapıyor size?
Biz yollamıyoruz diyorlar. O bizim sorunumuz diyorlar. Biz de aynısını söylüyoruz.
Köyünüzdeki ihtiyaç ve talepleri nasıl hallediyorsunuz? Genellikle köylü vatandaş geldiğinde ya da köyünüzde bir sıkıntı olduğunda.
Belediye, sosyal hizmet, belediye, sosyal hizmetler.
Daha açar mısınız?
Yani yardıma ihtiyacı varsa belediye gidiyoruz. Onlarla da sosyal hizmetlere gidiyoruz.
Muhtar mahallenin neyidir?
Muhtar Mahallenin Cumhurbaşkanıdır. Her şey güvencesidir.
Peki mahallenin muhtarıyla, mahalle muhtarıyla köylü muhtar arasındaki fark nedir sizce?
Mahalle muhtarı, köy muhtarlıkları zordur. Ben size onu söyleyeyim. Çünkü bizim gelir giderlerimiz var. Biz defter tutarız. Onlar defter tutmaz. Bizde gelir gider defterleri vardır. Yıllık gelir, gider, muhasebecimiz vardır. Her 2-3 ayda bir onları götürürüz, giderleri, gelirleri hesap ederiz. Defter tutarız biz. Ama mahalle muhtarlarında öyle bir defter tutma yok.
Köylü bir muhtar olarak unutamadığınız bir muhtarlık anınız var mı?
Vallahi köyde unutamadım. Ben yeni bir muhtarım. Pandemi benim için sürpriz durumdu. Gerçekten hani benim belki de ömrümde unutamayacağım şeydir pandemi.
Pandemi döneminde neler yaşadınız muhtarlık olarak?
Yani şimdi muhtarlık olarak her şeye biz gittik. Hastaya da biz gittik, yardıma da biz gittik. Hani kimsenin dışarı çıkamadığı yerde biz vatandaşın işini gördük.
Eski Yalova ile şimdiki Yalova'yı karşılaştırır mısınız?
Eski Yalova.
Nasıl da anlatır mısınız?
Eski Yalova. Sahiller cıvıl cıvıl. İnsanlar birbirine saygılı. En azından birbirimizi tanıyan bir kesimdik. Ama çoğaldıkça her şey değişti. 90'lı yıllar. Benim için unutamayacağım yıllarım 90'lı yıllar.
90'lı yıllar mı?
85'ten 90'lı yıllar. Buradan bineriz sahile gideriz. Yani yabancı hiç kimse yok. Yalova'da insanlar dahi biz tanıyorduk. Ama şimdi Yalova çok göç aldığında kimse kimseyi tanımıyor. Hele bir sahil. Yarın gitmek bile istemiyor.
Şimdi nasıl peki?
Belki çok modern olabilir ama benim için pek güzel değil.
Ruhu yok diyorsun.
Evet, o yılların ruhu yok bana göre. Ya bana öyle geliyor ama ben bugün kime sorsam aynı şeyi duyuyorum. 90'lı yıllar diyor.
Bir şey var mıdır? İletmemizi istediğiniz.
Yok, teşekkür ederim. Bu kadar.
Bizim böyle bir problemimiz var dediğiniz.
Biz zaten bazı problemleri çözüyoruz ama tabii benim buradaki en büyük problemim altyapım.
Altyapı problemimiz var.
Evet, başka bir problemim yok. Başka her türlü problemi çözüyorum.